Yoldan çıkma noktasına kadar olan iz mesafe kırk üç metre. Aracın yoldan çıkma noktası kırk sekiz A I S yedi yüz yirmi. Sürtünme izleri.
Anlamadım abi.
kırk sekiz A O V dört yüz yetmiş dört. Ayağımı çekersem.
Al çekici moduna.
Beyler bir saniye, bir saniye acele etmeyelim lütfen. kırk sekiz A Y F yedi yüz otuz.
Sollamaya geçmiş olabilirler ikisi.
İlk fren noktası. Yoldan çıkma noktasından mesafesi otuz sekiz metre. Sol şeritte izler devam ediyor. Tesla'nın sağ ön köşe hasarlı.
Oradan şurada şeyin Tesla'nın falan şeyi vardı.
Daha geride de parçalar var. Sıkıntı yok. Baktım.
Ruhsatı şeyi alayım mı? Kaskoyu.
Birisinin boynu ağrıyor falan filan.
Demek çekici öğleden önce teslim etmişler diye söyle abi de.
Şimdi tam nedeninden çekici geldi, ona vereceğiz. Bir tane daha vatandaş geldi.
Ondan önce geldiğini söyle.
Motosiklet
Kardeş lafımı kesme.
E, tamam abi, yanlış anlatma yani karakomutanına.
Lafımı kesme.
sol arka köşe hasarlı.
Lafımı kesme.
Çekiciden önce bir saat önce burada beklediğimi söyle.
Sen bana gelip de söylemedin. Ben bu motor teslim alacağım diye, tamam mı?
Üstünde ya.
Çekici diye Bütün batarya var.
Sen teslim amına.
Devam edin, devam edin. Sorun değil.